Muhittin Böcek, Oberbürgermeister Antalya, mit seiner Delegation.
6. Turizm Fuarı'ndayız. Öncelikle Belediye Başkanı Markus Bey'e ve ekibine ve burada sektörün paydaşlarıyla buluştuk, açılışını gerçekleştirdik. Konsolosumuz ve Alanya Belediye Başkanımız dahil olmak üzere bir heyetimizle gelmiştik. 3 milyon 500 bin ikinci sırada 2024 yılında ziyaret eden ülke Almanya oldu. Şimdi de biz kardeş şehrimiz olarak hem kardeşliğimizi sosyal kültürel anlamda hem turizmle ilgili çalışmalarımızı daha da geliştiriyor ve büyütüyoruz. Atamızın hiç şüphesiz dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızı bütün vatandaşlarımızla bekliyoruz. Aynı zamanda havaalanından da yetkililerimiz var. Uçuşla ilgili haftada 15 uçuş olacağını söylediler. Bunlar bizim için önümüzdeki süreç içinde çok anlamlı ve önemlidir. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak aynı zamanda Turizm Birliği, Cittaslov'un Genel Başkan Yardımcısı olarak da burada tüm çalışmalarımızı ekibimizle birlikte değerlendiriyoruz ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ayrıca yarın da Alman-Türk dostluğu biliyorsunuz her yıl ödül açıklar. Daha önce rahmetle anıyorum Süleyman Demirel'in, işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun aldığı Kibele ödülü 2025 yılında Muhittin Böcek olarak şahsıma veriliyor olması bizi çok mutlu etmiştir. Yarın inşallah 13 Mart'ta bu ödülü alacağız. Sevgili Antalyalılarımız, hemşehrilerimiz, ülkemiz adına alacağız. Bu anlamda bize bu ödülü layık gören kıymetli başkana, yönetime, herkese çok teşekkür ederim. İşbirliği içerisinde bir taraftan kültür, sanat, turizm hepsini birleştirince uçuşlar daha da çok olacak. 3 milyonun üzerinde Almanya ikinci sırada zaten.
Evet.
Nürnberg'le kardeş belediye olmamız dolayısıyla Antalya ile ilgili. Bizim Antalya'da da 24 saatte Ağustos'ta 1153 uçak iniş çıkış yaptı. Geçen hafta Berlin fuarındaydık. Bu hafta da Nürnberg'deyiz. Burada turizm fuarındayız. İşte bahçe fuarı ve hobiyle ilgili güzel bir fuardayız. Öncelikle önümüzdeki süreçte de belediye başkanımızla da dün akşam görüştük. Yine kültür sanat anlamında turizmle ilgili daha da tabii ki Antalya bizim 17 milyon 200 bin yabancı konuk ağırlayan, dünyada 4. sırada, Avrupa'da 3. sırada yer alan böyle destinasyona sahip. Dünyanın zaten barış kenti. Bütün liderlerin buluşması Antalya'da yapılmakta. Ben burada emeği geçen tüm paydaşlarımıza, burada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum.